Tuassir Rabbi temim bil hayr. Ehabbul beşeri, beşerin en sevimlisi kime? İlallahi, Hazreti Allah'a. Hazreti Allah'ın indi ilahiyesinde en sevimli olan beşer, Allah'ın en sevdiği kişi. Kâne idi kim? Muhammedun Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem nedir idi? Yurafu, tanınıyor idi. Ne olarak? Nasıl? Estakan nas, insanların en e, doğrusu, en doğru olanı daha ve amenehum, insanların, onların en güvenilir olanı kime göre? İnde ehli Mekke'te, Mekke ehline göre. Mekke'te kelimesi gayrimunsarif bir kelime olup bulunduğu konum itibariyle muzafın ileyh olmakla kendisinde cer alameti aramamız lazım. Çünkü muzaf ileyh mecrurattandır. Ancak gayrimunsarif olduğu için cer alameti fetha iledir. Ondan sonra gelen kül kelimesi kafamızda acaba Mekke'nin bazısı mı, işte bir kısmı mı diye bir e, şüphe kalmasın diye tabilerden olan tekit getiriyorlar. Küllihim. Dolayısıyla tekit e, kendisinden önceki kelimeye tabi olacağından onun irabını alacaktır. Muzafile olduğu için küllihim diye cer alametiyle gelir. Bütün Mekkelilere göre, bütün Mekkelilerin içinde insanların en güveniliri ve en doğru olanı olarak tanınıyor idi. Lem yekün olmadı. Ehadün hiç kimse, kimden? Minhum onlardan. Nedir olmadı? İddia yeddei, iddia eder olmadı. Neyi iddia eder? Ala kizbihi. Resul Efendimiz'den bir yalan sadır olduğunu iddia eder olmadı. Onun yalan söylediği hususunda hiç kimse iddia etmedi. Velev ala nefsihi, velev ki aleyhlerine dahi olsa, velev ki kendi aleyhlerine bile olsa, Resul Efendimiz'e karşı olsa, düşman da olsa, yine de hiç kimse onun yalan hususunda hiçbir şey iddia etmedi. Velizalik işte bu yüzden feddaluhu feddala feddala feddalu feddala yufeddilu tefdil. E, burası tefil babından fiili mazi cemi müzekker tercih ettiler. Onlar faili nedir? Şuradaki vav'dır. Mekkelere giden şuradaki vav onun failidir. Hu nedir? Fiile bitişen mansup muttasıl zamir olup fiili mef'ulü konumundadır. Mef'ulü bisarih ancak zamir olmakla mebni olduğundan dolayı irabı mahallidir. Mahallen mansuptur. Mansup muttasıl zamir. Peki onu ne olarak tercih ettiler? El yaka, daha layık veyahut da en layık. En layık olarak onu buldular. Niçin? Literki vedai'ihim el kıymeti. Vadiatun emanet ve dai emanetler.
El kıymeti indehu. Resulullah Efendimiz'e bırakacakları için, bırakması için şöyle diyelim, Resulullah Efendimiz'e en kıymetli, kıymetli emanetlerini bırakmak için onu en değerli, en layık olarak buldular. Onu e, emanetlerini bırakacağı en layık kişi olarak seçtiler. Peki kime? Ala ekrabihim. Onlara en yakın olanlar üzerine ne cihetten? Sulben ve neseben. Sulb ve nesep cihetinden. Velev kâne ister ki isterse onların olmuş olsun. Ney eben? Babası, ehan, erkek kardeş, ev ibnen lehum. Kendilerinin babası, erkek kardeşi, oğlu olmasına rağmen sulb ve nesep cihetinden kendilerine yakın olanlara Resulullah Efendimiz'e kıymetli, değerli e, emanetlerini bırakmak için Resulullah Efendimiz'i en layık kişi olarak seçtiler. Kanu idiler. Kanu ismi arkadaşlar şuradaki vav'dır. Kâne'nin ismi şuradaki vav. Ee, ne e, haberi de fiil cümlesi haber mahalle mansup. Nedir, e, nedirler? Yeşhedûne. Görüyorlardı Resulullah Efendimiz'i, lehu Resulullah Efendimiz'i kailine veya Resulullah Efendimiz'e şöyle olduğuna şahitlik ediyorlardı. Resulullah Efendimiz'i şu sözleriyle şahitlik ediyorlardı. İnnehu o nedir? Ahsenun nas. İnsanların en iyisi, en güzeli. Ne cihetten? Hulukan. Ahlak cihetinden en ahlaklısı ve as e, burası arkadaşlar inne ismin nasb haberin rafedatlardan hu innen ismidir. Mahallen mansuptur. Ahsen onun haberidir. Dolayısıyla atıf yaptığımız için hepsini raf şeklinde okumamız gerekiyor. Çünkü inne ve kardeşlerin haberi merfuat grubundandır. Ve asdakun ve asdakuhum onların en doğru sözlüsü, gıylen söz cihetinden en doğru sözlüsü ve ekseruhum şefkaten en şefkatlisi ve evferuhum isaren. İsar sevgi anlamı var. En çok sevilen veya tercih etme anlamı da var. En çok tercih edileni e, ol, e, tercih edileni olarak görüyorlardı. Sakata ra'suhu başı düştü. Sakata düştü, ra'suhu başı. Ancak bu bir kalıp ifade. Bir mana vulide doğma anlamında. Doğdu, dünyaya geldi, dünyaya teşrif etti. Ne olduğu halde? Haiben. Ümidini kaybetmiş bir halde, ümitsizliğe düşmüş halde. Niçin? Li vefati ebihi, babasının vefatından dolayı ne zaman? Kable şehreyni, iki ay önce bir viladetihi. Resulullah Efendimizin doğumundan iki ay önce babasının vefatı vefatından dolayı Dünyaya ümitsiz olarak teşrif etti, ümidini kaybetmiş bir halde. Kâne idi, e, ismi tahtında hüvedir Resulullah Efendimiz'e e, raci olan nedir idi? Ehzene veledin. En hüzünlü çocuk ne cihetten? Kalben, kalp cihetinden. Yani e, kalbi en hüzünlü olan çocuk idi. Fi hayyihi, mahallesinde ve yezharu, zahara gördü, ezhara göründü, yüzharu diyelim ifal babından fiil-i müzari yüzharu görünüyor idi. Burayı kâne üzerine matuf yapabiliriz arkadaşlar. Yani ve kâne yüzharu anlamında görünüyordu. Ne olarak? Evkaran ve ekmelen. Burası elif olması lazım sonunda. Çünkü nasb gelecek. Burayı raf edecek veya cer edecek bir şey yok. Raf olsa evkarun görünmek daha, evet, nasb olması lazım. Ve e, burada bir elif olması lazım. Evkaran ve ekmelen, en vakur, en olgun görünüyordu. Neden? Min etrabi tirbun, etrab, tirb, e, yak, e, akran anlamında. Akranlarından en, daha olgun, daha doğrusu öyle diyelim. Akranlarından daha olgun ve daha vakur görünüyordu. Binispeti ile e, ila sinnihi. Yaşıtlarına nispetle akranlarına, akranlarından daha olgun ve daha vakur olarak görünüyordu. Ve lekad beda, elbette gördü veya göründü, fihi onda ne göründü? Bevnun. Bevn mesafe, uzaklık, fark bilmiyorum diyebilir miyiz? Bir fark. Şasiun. Şasi e, şasiun nedir şasiun? Sözlüğe bakalım arkadaşlar. Geniş. Evet. Oldukça yani büyük bir fark görünüyordu. Nazaran ilamen ol bir kimseye göre ki havlehu etrafında var, min ekranihi e, çevresindeki yakınlarına, e, akranlarına nispet ile veya onlara göre Resulullah Efendimiz'de büyük bir fark görünüyordu. Büyük bir fark vardı. Veya büyük bir e, çevresindeki akranlarında ile Resulullah Efendimiz'in arasında büyük bir uzaklık vardı. İz çünkü kâne idi, ne idi? Kânenin haberi geliyor. Eşeddehum onların en şiddetlisine cihetten aklen, yani en akıllısı idi. En akıllı olanı idi. Ve ehaddehum, ehad arkadaşlar E, keskin. Onların en keskiniydi. Ne cihetten? Zekaen, zeka cihetin. Yani en zekili olanı idi. Ve efsahahum nutukan, nutkan en fasih, en güzel konuşanı idi. Ve a'zamahum vefaen, en e, vefalı, en dürüst, en sadık olanıydı. Ve asvebehum kararen, en doğru sözlü veya e, en doğru kararı vereni idi. Ve a'lahum vekaren, a'la en yüksek, vakar olgun, en olgun, en kamil olanı idi. Velem ya'bud, tapmadı. Kime? El esname, putlara tapmadı. Fi hayati, hayatında, kattu asla hayatında putlara tapmadı. Niçin? Li adem istitaatihi, istitaa yapabilme, yapabilmesinden dolayı adem olduğu için zıtlık, yapamadığı için. Neyi? Fehme keyfiyeti ibadetin nasi, insanların ibadetinin anlaşılmasını yapamadığı için. Şöyle tabii ki diyeceğiz burada. İnsanların nasıl oluyor da putlara taptığını anlayamadığı için, insanların nasıl oluyor da putlara taptığını anlayamadığı için, peki nasıl put? Ma, ol bir put ki la yadurruhum, onlara zarar yok, ve la yenfa'uhum, onlara faydası da yok, şeyen, hiçbir şekilde. Kendilerine ne bir faydası ne bir zararı olmayan bu putlara, bu taştan yapılmış parçalara nasıl oluyor da insanların taptığını anlayamadığı için hayatında asla putlara tapmadı. Lem tekün olmadı. El esnamu akılsız varlığın çoğulu olduğu için müfret müennes geliyor arkadaşlar. Nakıs fiili. El esnamu e, kânenin ismi dammeyle merfudur. Putlar nedir olmadı? Hayren. E, biliyorsunuz hayır ve şer cümlelerinde ismi taftil anlamı verilirdi. Daha hayırlı. Neden? Min eyyi hacerin, herhangi bir taştan, basitin, herhangi bir basit normal taştan daha hayırlı değildir. Ve la ekveme, hayran üzerine matuf getireceğiz kânenin haberi olarak. Ve la ekveme, daha kavim olmadı. Min sahrin adin, normal bir kayadan daha güçlü, daha kavim olmadı. İndema bela, her ne zaman ki ulaştı. Nokta var.
Diyor ki bu putlar e, sağlam bir kayadan daha kavi ve normal bir kayadan daha kavi ve basit bir taştan daha iyi, daha değerli olmadı. İndema belaga, her ne zaman ki ulaştı, ulaştığında neye? Sinne şebab, gençlik yaşına, neye? Sinne şebab, gençlik yaşına, iştereke, katıldı, kiminle? Me'a kavafilit ticareti, ticari kafilelerle beraber neye katıldı? Fi rihleti şitai ve sayfi, yaz ve kış yolculuklarına katıldı. Diyor ki gençlik yaşına ulaştığı zaman ticari kafilelerle beraber yaz ve kış yolculuklarına, ticari yolculuklara, seyahatlere katıldı. Ve temeyyeze, temeyyüz etti. Hemen ön plana çıktı, ayrıcalıklı oldu. Nerede? Fi tilker rihlat. Bu e, o gezilerde, o seyahatlerde, o ticari yolculuklarda ne ile? Bisıdkıhi, doğruluğu ile ve emanetihi, güvenirliği ile ön plana çıktı. Hemen parmakla gösterilir hale geldi. Ve nale, kazandı. Neyi? İ'cabe ashabil mevakif. Mevakif, mevakib. Mevkibun çoğulu e, kafile, kervan anlamlarında. Yine a'yar, ir, a'yar o da kervan anlamında. E, kafilelerde bulunan kişilerin neyin arkadaşlar? E, onların teveccühünü, olumlu düşüncelerini kazandı. Yani kafilelerde bulunan kişilerin böyle e, onun hakkındaki olumlu düşüncelerini kazandı. Da F fa takibiye fehtaruhu, onu seçtiler. Ne üzere? Ala riaseti a'yarihimit ticariyeti. Ticari kervanları e, başkanlık yapmak üzere. Ticari kervanlara başkanlık yapma üzere onu seçtiler. Hu yine fiile bitişen mansup muttasıl zamirdir. Mef'ul konumundadır. Mahallen mansup. Bede'e başladı. Neye başladı? Biliyorsunuz bede'den sonra müzari fiil geliyorsa burası ef'al-ı şurudan oluyor. Yeteraddedu. Ef'al-ı şuru olan bede'den sonra arkadaşlar en getirilmezdi. Gelmezdi. Yeteraddedu. E, burası da bir mana arkadaşlar dolaşma, e, artık dillere dolaşmaya başladı. Fi lisani külli, herkesin dilinde dolaşmaya başladı. Yeteraddedu arkadaşlar, teraddada, yeteraddedu e, frekans, artık duyulma, işitme, frekans olma anlamında. Herkesin dilinden işitildi. Herkesin dilinde dolaşmaya başladı. Hâze tabir, şu ifade. La seferun, hiçbir sefer yolculuk olmadı. Nedir olmadı? Erbahu, daha karlı. Neden? Bi fadli ahadi ruesail mevkib minhu.
E, kafileye başkanlık yapanların birisi sebebiyle daha karlı olmadı. Minhu o sefer. Peki ne sebebiyle? Bir riya, bir riyaseti. Riyase de, riyase başkanlık, riyase de başkanlık arkadaşlar. Bir riyaseti Muhammed'in. Evet, Muhammed'in başkanlık yapmış olduğu kafilenin yolculuğu, seferi hiçbir e, hiçbir kimsenin kafileye yapmış olduğu başkanlıktaki kar getirmedi, elde etmedi. Yani Efendimizin başkanlığındaki, Efendimizin başkanlık yapmış olduğu kafile, e, kafiledeki başkanlığı sebebiyle hiçbir yolculuk o kadar kar getirmedi. Fesara oldu kadiyeten muhkimeten, bu apaçık bir delil oldu. Herkesin bilindiği bir hüküm oldu. Kadiye hüküm anlamında arkadaşlar. Yani artık herkes böyle inandı. Fe teesserat etkilendi bihi bu ona e, Resulullah Efendimizle kim? Haticetu. Hazreti Hatice annemiz ondan etkilendi. Peki o da kimdir? İhta ashabil mevakib. E, kervanların, kervanda olanların biri olan, kervandakilerden biri olan, kervanda bulunanlardan biri olan Hazreti Hatice annemiz Resulullah Efendimiz'den etkilendi. Vakterahat, iktaraha e, arkadaşlar önerme. Lehu ona önerdi neyi? En yeştegile meşgul olmasını. Neyle? Bi umuriha ticariyeti. Kendi ticari işleriyle meşgul olmasını ona önerdi. Ve zallet devam etti. Radiyeten anhu. Ve zallet devam etti. Kâne ve kardeşleri gibi ismi tahtında hiyedir. Haberi radiyeten e, haber olduğu için fetha ile nasb olmuştur. Onda e, ona güvenildi veyahut da ondan razı olması devam etti. Sürekli ondan razı oldu. Ve teaccebet sevdi min ahlakihi onun ahlakını sevdi. Ve aradet aleyhi ona sundu. Arada ala sunma teklif etme. Neyi? Ezzeva, e, ezzevace veya şöyle diyelim. Aradet sundu aleyhi ona sunan kim? Hazreti Hatice annemiz tahtında faili hiyedir. Neyi sundu? Ezzevace. Evet, mef'ul olduğu için fethayla gelecek. Ee, evlilik teklif etti. Ve tezevvecet. Tezevvüc etti. Evlendi. Minhu Resulullah Efendimizle evlendi. Fe asbahat oldu. Minen nisai kadınlardan nasıl es-su'deyat demiş ama saidat olması lazım. Saidat. Ee, Ha şöyle tamam. Es'adu, es'adani, es'adune, esaid, su'da, su'dayatu, su'at. Su'da, su'dayatu, su'at. Ama suat gelmesi lazım. Sudayat değil. Suda, sudayan. Suda, sudayat o zaman tesniye olur. Buraya yanlış getirmiş. Hani biz ismi tafdil konusu işlerken çekim yapmıştık ya arkadaşlar. Ensaru, ensarani, ensarune, enasiru, nusra, nusrayan, nusra, nusrayani, e, nusrayatun, nusar. Tamam tamam doğru doğru. Ben karıştırdım. En nisa sudayat. En mutlu kadınlardan. İsmi tafdilin, esadu ismi tafdilinin cemi müennesi olarak en mutlu kadınlardan. Ee, es'adu, es'adani, es'adune, esaid, suda, sudayani, sudayatun, suat da gelebilir. Sudayat en mutlu kadınlardan fi Mekke'te, Mekke'deki en mutlu kadınlardan oldu. İndema vasala, ulaştığında el erba'ine min umrihi, kırk yaşına ulaştığında intehabe, onu seçti. Kim? Allah, Hazreti Allah ne olarak? Nebiyen, peygamber olarak. Niçin? Bellaga yubelligu tebliğ. Liyubelliga la müzarif ile getişip, gelip onu nasbeden harflerden e, la mutalil dediğimiz tebliğ etmesi için kime? En nase, insanlara ulaştırması için neyi? Vahyehu, Allah'ın vahyini daha ve yedu, normalde ve yed'uhum dememiz lazım ama buradaki e, liyubelliga üzerine matıftır. Bu veli yed'u ve veli da'a yed'u veli yed'u ve e, nakıs fiilen biliyorsunuz e, nas hali zahiridir. E, dolayısıyla e, lafzidir. Raf hali yed'u ama nasb hali yed'uve. Da'a yed'u en yed'uve şekline gelir. Cezim hali illet harfinin düşmesidir. Lem yed'u gibi. Ve li yed'uve anlamında e, ve yed'uvehum, onlara davet etmesi neye? İla ibadetihi, ibadet etmeye, yani tapmaya, kulluk yapmaya ve tevhidihi, ona bir olduğuna inanmaya e, davet etmek için ve vahyini insana ulaştırması için e, Hazreti Allah Efendimiz'i peygamber olarak seçti. Kezalike, böylece seccele, kayıtladı, kaydetti. Allah, Hazreti Allah neyi? Seccelenin mef'ulü ennehu, Resulullah Efendimizin ne olduğunu, ennenin haberi geliyor. İsmi haberi. Estakun nas, insanların en doğru doğru olanı olun. La vahidun, birisi değildir. Neden? Min esadikihim. Min esadikihim. Onların doğru olanlarından olmayan, onların doğru olanlarından e, biri değil. Buraya nasıl anlam verelim?
Onların doğrularından biri olmayan en doğru kişi oldu. Evet, onların doğrularından biri olmayan en doğru kişi olarak onu kaydetti. Daha ve amenehum en güvenilir. La vahidun min amenihim onların güvenilir, güvenilir olanlarından biri olmayan en güvenilir kişi kaydetti. Ve eftenuhum la vahidun min efatinihim onların zeki olanlarından biri olmayan en zeki, en fetanet sahibi kişi olarak kaydetti. Ya burada kaydetti anlamı artık seçti desek daha güzel olur bence. Yani seçti. Ve entakuhum tebliğan en e, yani tebliğ etme cihetinden en fasih, en güzel konuş konuş e, konuşan kişi olarak seçti. La vahidun min enatıkihim onların e, nutk konuşanlarından biri olmayan, yani hiçbir şekilde onlara benzemeyen. Ve eşmeluhum asimete ve eşmeluhum asimeten günah işlemeyen en günahsız kişi olarak la vahiden la vahidun olması lazım. La vahidun e, min eşamilihim onların onlardan olmayan onlardan olmayan en günahsız biri olarak seçti. Şuradaki e, nerede? Efatin. Bunlar hep arkadaşlar e, ismi tafdillerin cemi müzekker mükesser halidir. Eşamil. Esadık. Mesela es estaku, estakani, estakune, esadik. Eftenu, eftenani, eftenune, efatin. Entaku, entakani, entakune, enatık. Eşmelu, eşmelen, eşmele, eşamil. Hep e, cemi müzekker mükesser olarak ismi tafdilin cemi müzekker mükesser olarak e, gelmiştir. Burada yani şu anlamı da verebiliriz. Yani onlara göre mesela diyor ya e, onların en doğrusu. Onlara göre doğru olanlardan biri olmayan en doğru. Hani Resulullah Efendimiz belki onlara göre doğru değildir ama onlara göre doğru olanlar olmayan, doğru olanlardan olmayan en doğru kişi olarak seçti. Onlara göre zeki olmayan, hani Resulullah Efendimiz'e iftiralar attılar ya, onlara göre zeki olmayan biriden en zeki olarak seçti. Onlara göre işte e, güzel hitap edemeyen, hitap edemeyen biri olarak e, Allah en doğru, e, en fasih olarak e, Resulullah Efendimiz'i seçti şeklinde ifade.